Vaktiniz hayırlı olsun. Her millet, her ulus, her toplum dirisine nece saygı ve ihtiram gösterir. Aynı şekilde belki daha fazla da ölüsüne aynı şekilde saygı ve ihtiram gösterir. Geçenlerde bir arkadaşımız vefat etmişti. Musalla türbelliğine gittim Kerkük'te. Yani gayrimuntazam bir şekilde ağaçları gördüm dikilip. Bazı kalemtoz ağacı ekip, bazı incir ağacı ekipti, bazıları da zeytun ağacı ekipti. Türbeler de muntazam değil. Burada bir türbe, orada bir türbe. Eskiden dedelerimiz, ecdadlarımız güzel bir yöntem kullanmıştılar kabristanlar için. Her türbenin başında, her mezarın başında bir serv ağacı dikerdiler. Selv ağacı biz dediğimiz. Serv ağacı da malumi alevuzdu. Hiçbir fasılda yarpak tökmez başka ağaçlar tekin. Yarpakları dikenlidir. Hem de boyu uzun, muntazam, güzel. Zerduşların, Hristiyanların, Yahudilerin hem de İslam kültüründe saygılı ve muhterem bir yeri var serv ağacının. Tasavvuf aleminde yeri göge bağlayan, ruhun muntehasına simge olan bir ağaçtır. Hristiyanlar da Mesih Aleyhisselam'ın, İsa Peygamber'in salam olsun ruhuna doğum gününde görüpsüz, hem de Christmas haflelerinde, ayinlerinde serv ağacına ışıklar bağlarlar, süsledirler. Onların da bir simgesidir. Divan şiirinde de sık sık kullanılıptı serv ağacı. Hem de serv ağacının da başka bir özelliği var. Yani Hayvanlar, kuşlar yaralandığı zaman derler o dikenli yarpaklarına o yaralı yeri yapıştırırlar. Hatta mutahhir bir hasiyatı var, dezenfekteli bir hasiyatı var. Tasavvuf aleminde de serv ağacının güzel bir tabiri ve teşviki var. Neden bu türbelerin üstünde serv ağacı ekirler? Çünkü yel estiğinde bir yalnız olan bir kimse, yel estiğinde bu serv ağacı gelip böyle gidende o yelin tesiriyle yaprağa değerek hu hu harekatını eder. Hu da Cenab-ı Allah'ın, yani huve iştikakından gelir. Cenab-ı Allah'ın zati uluhiyetine delalet eder. Sanki de bir tesbih edir. Onun için eskilerimiz, ecdadlarımız türbelerin başında, türbelerin yanında serv ağacı dikerdiler. Serv ağacı Kerkük manilerinin içinde en güzel bir mani olan ve segah makamından çıkan sen bir selv ağacı, ben bir gögerçin, konmuş olsam labut uçmuşam senden. Bunun yanında da eski xoratlarımızda da sık sık geçipti selb kelimesi. Mesela bir eski xoratımızda diri geçmerem ülke senden, korkum var yol kesenden, boyu selb ağacıdır, hiç yetmez kölge senden. Maalesef bu xoyrat yanlış olarak mani çağıranların dilinde işte birinci bak kim yanlış okuyuptu bir şeydir. Geçmerem köprü senden, korkum var yol kesenden, boyu selb ağacıdır, hiç yetmez kölge senden. Halbuki bunun asıl sözü, orijinal sözü böyledir. Geçmerem ülke senden, korkum var yol kesenden, boyu selb ağacıdır, hiç yetmez kölge senden. Divan şiirimizden alınan bir hikmet dolu beyt. Zalimin rişte-i ikbalini bir ah keser, mani-i rızk olanın rızkını Allah keser. Güzel bir sadır ve acizden oluşan bir beyti. Manası hele bir kelimelerini açıklayağın siz için. Zalimin rişte-i ikbal, rişte farza yani ip demektir. Rişte-i ikbal yani geleceğin ipini. İkbal da o parlak günlerdi ki gelir. Her zalimin o istikbali gözlenen, bekleyen günlerini bağlayan o ipi bir ah keser. Mazlumun bir ahı, o ip ne kadar kuvvetli olduysa o ipi mazlumun ahı keser. Mani-i rızk olanın rızkını Allah keser. Kim de bir kimsenin rızkına mani olursa, yoksa zıddı olursa Cenab-ı Allah o kulun rızkını men eder ve keser. Hele zalim hiçbir zamanda, hiçbir mekanda sonuna kadar muvaffak olmaz. Zulüm kelimesi Kur'an-ı Kerim'de 240 defa geçipti. Zalim, zalimun, zalimin, zalamu, yani zulüm kelimesiyle de teferruatı 240 defa geçipti Kur'an-ı Kerim'de İbrahim surasında ba'del isti'aze ve la tahsebennallaha gafilen amma ya'melu zalimun. Kesinlikle Cenab-ı Allah'ı gafil saymayın ki zalimler ne edir? İnnemâ yuakhiruhum liyevmin teşhasu fil absar. O günlere ertelir özlerini ki gözler asmada kapanı. Zulüm kelimesi de tabii hem atasözlerimizde, hem edebiyatımızda, hem de halk edebiyatında, halk şiirinde, özellikle de horyatımızda çok geçipti. Hele bir güzel bir horyatımız var. Olma zalim, gam kahir olma zalim. Bu 5 günlük dünyada ol mazlum, olma zalim. Hem de Kerkük türkülerinin içinden meşhur bir beste var, bir türkü var, bir mani var. Mansuri makamından çıkan ve merhum İzzeddin Ni'met tarafından okunan, ondan sonra da muhtelif mani çağıranlarımız, sanatçılarımız okudu özünü. O maninin birinci koplesidir. Yatmak seni için bitmez, göz ögünden yer itmez. Sen ettiği zulümü gök başlı ferenk etmez. Gök başlı ferenk de her ecnebi bir kimseye ecdadlarımız diyerdi. Yani gayrimüslim, özellikle de Avrupa askerlerine, özellikle de daha tam Fransa askerlerine. Yani sen ettiği zulümü gök başlı ferenk etmez. O zalim Batı askerleri etmez idi. Çünkü onların kanlı bir tarihi var. İnşallah bu da bir davattı. Kimse zulmetmez. Çünkü zulmedenin rişte-i ikbalını bir ah keser. Efendimizin hadisi şerifinde de var sallallahu aleyhi ve sellem. İttekû da'vetel mazlum fe inneha leyse beyneha ve beynallahi hicab. Mazlumun duasından, ahından sakının. Çünkü mazlumun duasıyla asmanın arasında hiçbir perde, hiçbir mani yoktu. Hem de 60'lı ve 50'li yıllarda O zamanlar sabah azanından önce menarelerde müezzinler temcit okurdular. Yadıma geldi ben. Yani dün gibi yadıma geldi. Kerkük'te, Kerkük kalasında Daniel Peygamber Camii'nin müezzini her sabah zulümle ilgili bu güzel şiiri okurdu. İmam Aleyhisselam olsun ruhuna, ona mensup olan bu güzel şiiri okurdu. La tazlimenne izâ mâ kunte muqtedira فالظلم آخره يأتيك بالندم. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم آخره يأتيك بالندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وسط الليل في الظلم، يدعو عليك وسط الليل في الظلم. Mazlum olun, zalim olmayın. Düz yol üstə toqquşduq, bir qalxdıq, bir de düşdük. Düz yol üstə toqquşduq, bir qalxdıq, bir de düşdük. Unuttuq qarpız yani, qabıq yana ilişdik. Unuttuq qarpız yani, qabıq yana ilişdik. Bir olağındırıq biz, olmuruq, bilirik biz. Düz olağındırıq biz, olmuruq, bilirik biz. Düşman yadda kalmadı, birbirimizi yeriq biz. Düşman yadda kalmadı, birbirimizi yeriq biz. Bal çanağım dattılar, balı gözden attılar. Bal çanağım dattılar, balı gözden attılar. Öz malım, öz tərazim, öz özüme sattılar. Öz malım, öz tərazim, öz özüme sattılar. Hoşça kalın.